Yükseldi. Yani neden yükseldi? Birincisi, hani sol ağında bir Pump Fun diye bir e, etkinlik var ya, bir kumarhane var ya. E, ve bu kumarhanenin mantığıyla beraber ne yaptılar? Adamlar işte bu sefer bunu e, Bonk da bu Sol'un kumarhanesine özenip adamlar Pump Fun gibi bir platform oluşturdular. O platformda da bayağı bir tutuldu. Yani tutulmadı değil. Zaten Bonk şu diplerdeydi neredeyse. İşte bu haberle beraber şöyle bir yükseliş yaşadı. İşte yani neredeyse buradan bir iki x yaptı. Öyle diyebiliriz. Şimdi burada evet, Bonk'un öyle <coughs> geçmişe dönük çok bir genel verisi yok. Ama bunlar, bakın bu Bonk, Shiba, Pepe bu gibi coinler, bunların hype'ı tutulduğu zaman bunlar deli divane gidiyor. Yani bir bakıyorsunuz işte uçuyorlar. Ama işte şimdi bazıları diyor ki Bonk bir dolar olacak, şu olacak, bu olacak. Böyle şeylere inanmayın asla. Bakın asla. Özellikle bunu gelip solla molla bir tutmayın. Yani böyle saçmalıklara girmeyin. Bunun bugün yükselmesinin sebebi ne? Pump Fun denen bir platform oluşturdular. Bu platformla beraber Bonk da işte bu platform adı altında ilerliyor. Yani Solana'nın Pump Fun'ı gibi bir şey oluşturdular ve buna entegre ettiler. Bayağı da tutuldu. Yani insanlar içinde durdu. Şimdi <laughs> gelinen son noktada herkes diyor Bonk gidecek, işte beş dolar olacak, on dolar olacak, geleceğin Solana'sı falan filan. Arkadaşlar böyle şeylere asla inanmayın. Çünkü market cap açısından Bonk çok büyük bir market cap'e sahip. Bir de bunlar shitcoin'ler, yani Ponzi sistem. Bunların yarın ne olacağı belli olmuyor. Bunlar bakın arkadaşlar şu tepeden nereye kadar gitmiş ve nereye kadar düşmüş, en azından şöyle bir kısa bakalım. Dipten işte şöyle hesaplarsak bakın coin neredeyse tepeden altı x düşmüş. altı x düşmüş bir pariteye ne kadar güvenebilirsiniz? Kendinizi biraz Bonk'un yerine koyun. Yani bunu alan adam kaç defa düşünsün, onu kendiniz de düşünmeye çalışın. Onun için böyle coinler shit coinlerdir. Ha yok hocam benim içim içimi yiyor. Ben illaki denemek istiyorum. Atın arkadaşlar yüz iki yüz dolar, yani kaybettiğiniz zaman canınız azı böyle acımayacak bir para olsun. Öyle ilerleyin. Yoksa diğer türlü bir baktınız bir çakarlar Bonk'a, yani selasını okurlar. Benden sizlere söylemesi tehlikelidir. Bunların shit tabanlı olduklarını herkes biliyor. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Öyle piyasada gördüğünüz her habere de öyle itibar etmeyin. Detaylı oturun, araştırın, market cap'ine bakın, hesaplamasını yapın. Ee, hatırlarsanız Shiba için de öyle diyorlardı. İşte Shiba uçacak, bir dolar olacak, kaçacak, patlayacak diyorlardı. Ne bir doları daha elli sent bile olamadı. E şimdi de daha iki bin yirmi birdeki o boğa sezonundaki içeride olan insanlar bile var. Hala Shiba'da öyle bir umut umuyorlar. Hep uyarmıştım, hep uyarmıştım.